Merhaba çocuklar, Fen Bilimleri dersi yedinci ünitemiz elektrikli araçlar konusundayız. Bu konuyla ilgili birkaç video çekmem gerekti. Bunlardan ilkiyle beraberiz. İlk videomuzda elektrikli araç gereçlerin kullanım amaçlarını öğreneceğiz çocuklar. Ee, elektrikli araç gereçler ne işe yarar diye düşündüğümüzde hem işlerimizi kolaylaştırırlar hem de daha kısa sürede yapmamızı sağlarlar. Şimdi evdeki bütün elektrikli aletleri düşünebilirsiniz, bu konuyla ilgili sıkıntı yok. Bu aletleri kullanım amaçlarına göre gruplandırırız çocuklar. Normalde fen dersinde üç grupta inceleriz biz bunları. Isınma, aydınlatma ve ev araç gereçleri diye. Ben bu videoyu biraz daha genişleterek e, hazırlamaya çalıştım sizin için. Ve deftere notlar almanızı da istiyorum bu konuda. Evet, aydınlatmayla başlayalım çocuklar. Thomas Edison'un ampulü icat etmesiyle birlikte elektrik enerjisi aydınlatma amacıyla kullanılmaya başlandı. Bunu not almayı unutmayın. Ampul, floresan, masa lambası, araba farları, el feneri ve sokak lambalarının çalışmasında elektrik kullanılıyor çocuklar. Resimleri de kullanalım. Zaten hepsinin ne olduğunu biliyorsunuz. Bazen e, sunuları hazırlarken resim kullanmayı bazen boş buluyorum. Karşımda anaokulu çocukları yok. Bahsi geçen araçların hepsini zaten biliyorlar diye. Ama yine de bu sunuda kullandım. Evet, ısıtmada da ısınmada da elektriği kullanırız çocuklar. E, su ve yiyeceklerimizi ısıtmak amacıyla elektrikli araçlar kullanırız. <clears throat> İşte kettle dediğimiz ama aslında e, su ısıtıcısı diye Türkçesi olan bir ev aletimiz var. Ekmek kızartma makinesi, fırın, ocak, tost makinesi gibi. Bir de soğuk havalarda ısınabilmek için elektrikle çalışan ısıtıcılar kullanırız. İşte elektrik sobaları vardır, U F O'lar vardır biliyorsunuz, klimalar vardır. Bunların hepsinin güç kaynağı elektriktir. Evet, temizlik işlerinde de bizler elektrikli aletleri kullanırız evde. Kıyafetlerimizi, bulaşıklarımızı, çamaşırlarımızı yıkarken işte bu aletleri kullanırız ve bu aletlerin çalışması için de elektriğe ihtiyaçları vardır. Aynı şekilde gıdaları uzun süre korunmasında da çocuklar elektrikli ev aletlerini kullanırız. İşte buzdolabı gibi, derin dondurucu gibi. Bunlar da bizim ev aletlerimizden ve enerji kaynağı olarak da elektriği kullanırlar. Haberleşme ve ulaşımda da elektrikli aletler kullanılır. Her türlü konuda iletişim ve haberleşmede biliyorsunuz televizyon var, radyo var, işte telsizler var, işte interneti kullanıyoruz, bilgisayarlarımız var. Bunların hepsinin güç kaynağı elektriktir çocuklar.
Ulaşımda kullandığımız birçok araç da elektrik kullanır. Nasıl kullanır? Mesela bir otomobilin çalışabilmesi için, motorun baştan çalışabilmesi için elektriğe ihtiyacı vardır. Bir otobüs olsun, kamyon olsun, uçak olsun, gemi olsun hepsinin motorlarının çalışmaya başlaması için elektriğe ihtiyaçları vardır çocuklar. Evet. Her zaman söylüyorum, yapacağınız şey belli. Google amcaya mutlaka başvuruyorsunuz. Evde anne, baba, canlı kaynakları da kullanıyorsunuz. Abiler, dayılar, amcalar. Ee, ve elektrikli araçların kullanım alanlarını internetten de araştırabilirsiniz. Ee, çok fazla da zaten e, söze gerek yok. Isınma, aydınlatma, ev araç gereçlerinde elektrik kullanılıyor çocuklar. Evet, güzel vakit geçti sizinle. Teşekkür ederim. Videoyu tekrar tekrar izleyip notlarınızı defterinize almayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim.